Merhaba arkadaşlar, ben Doğan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Xiaomi temalar uygulamasındaki saat ve hava durumu widget'ından bahsetmek istiyorum. Öncelikle videoma geçmeden önce bir önceki, hatta bir önceki derken bir önceki temalar uygulaması videomu şu yukarıdaki kartlar kısmından izleyebilirsiniz. Aşağıdaki abone ol butonuna da tıklamanızı rica ediyorum arkadaşlar. Videomu da beğenirseniz, güzel bir yorum ve beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Öncelikle bir önceki videomda temalar uygulamasından size farklı güzel temalardan bahsetmiştim. Şimdi de temalar uygulamasındaki temaların widget ve hava durumu, e, hava durumu ve saat widget'ından bahsetmek istiyorum. Şimdi sayacağım temaların altına ben isimlerini de belirteceğim açıklamalar kısmında. Birisi Cool V on iki. Şuradan aratabiliyorsunuz. Benim saydığım temalar, temalar mağazasında bulunan temalar. Bu temalara girdiğinizde ana ekranına buradan böyle bu şekilde aratabileceğiniz temalar olacak. İkincisi Pixel Pro V on iki. Üçüncüsü Double U I V on iki. Dördüncüsü Rose V on bir. Beşincisi de Miemuios diye bir tema, ismini de tam okuyamıyorum ama bunların saydığım tema isimlerini böyle temalar mağazasından aratıp bulabilirsiniz. Bunları tema olarak da kullanabilirsiniz beğenirseniz ama ben bugün bunların widgetlarına değinmek istiyorum özellikle. Şimdi ana sayfamızı açıyoruz. Ana sayfamızda bizim random olarak standart widget'ımız var. Bunu kaldırıyoruz. Ben daha önceden bu temaları temalarıma indirmiştim. Temalarımda bulunuyor. Hemen şimdi basılı tutuyoruz ekranımıza. Sonra araçlar diyoruz arkadaşlar. Araçlar kısmından saat kısmından ilgili temanın ismiyle aratmamız gerekiyor. Bulmamız gerekiyor. Öncelikle Cool V on iki. Onu bulmamız lazım. Cool V on iki bakın. Burada yazıyor. Buraya basıyoruz. Böyle bir widget getiriyor. Yani bu e, ilgili temanın widget'ını kullanabiliyoruz. Sadece widget'ını kullanabiliyoruz. Ben standart klasik temayı kullanıyorum şu anda ama bu farklı bir temanın widget'ıyla da kullanabiliyorum. Burada hava durumumuz var. Burada müziğimiz var. Burada tarihimiz var. Burada saatimiz var. Şimdi hava durumu fonksiyonu çalışıyor içine girince. Ondan sonra saat fonksiyonumuz çalışıyor. Alarmlarımızı kurabiliyoruz. Hava durumu zaten genel olarak hava durumu widgetlarda çalışmıyor Xiaomi'de.
Müzik uygulamasında şöyle bir özelliği var. Play tuşuna direkt basarsanız Xiaomi'nin kendi müzik uygulamasını en son kaldığınız müzikten size çalmaya başlar. Fakat YouTube Müzik ya da Spotify Müzik uygulamasını açtığınızda, çalmaya başladığınızda buradan ileri geri yapabilirsiniz, dondurabilirsiniz. Böyle özellikleri var bu widget'ın. Hemen ikinci widget'ımıza geçelim arkadaşlar. İkinci widget'ımız Pixel Pro V on iki temasının widget'ı. Bu biraz daha sade bir widget olacak. Burada hemen Pixel Pro V on iki. Biraz daha sade widget sevenler için <clears throat> güzel bir widget olduğunu düşünüyorum. Burada tarih, burada hava durumu ve saat. Saat ve hava durumu çalışıyor. Üstüne bastığınızda gördüğünüz gibi sade bir widget. Sade widget sevenler için yer verdim. Buna tabii Xiaomi'nin kendi orijinal widget'ından farklı. Hemen bunu da kaldıralım arkadaşlar. Üçüncü widget'ımıza geçelim. Double U I V on iki. Double U I V on iki gördüğünüz gibi burada. Hemen bastım üstüne. Bu birinci widget'ımıza benzer bir widget. Gerçekten en fazla fonksiyon olan widget bu. Hemen hava durumu var burada. Burada bataryamız var. Üstüne bastığımızda gördüğünüz gibi pil tasarrufu, ultra pil tasarrufunu buradan yine kullanabiliyoruz. Müzik uygulaması aynı birinci widget'te olduğu gibi tekrardan anlatmama gerek yok. Burada küçük bir analog saat konulmuş. Yine burada büyük bir şekilde dijital saatimiz konulmuş. İkisine de bastığımızda hem analog saate hem dijital saate bastığımızda bize alarmlarımızı açıyor. Burada küçük bir şekilde günü İngilizce olarak kısaltma, bir de tarihi vermiş. sıfır yedi yirmi üç diyor. Benim bu videoyu çektiğim tarih. Üçüncü widget'ımız da bu şekildeydi. Hemen onu da kapatıyoruz. Şimdi e, dördüncü widget'ımız Rose V on bir. Maalesef onu direkt öyle aratarak bulamıyorduk. Ben buradan uygulamadan direkt temalar mağazasından uygulayacağım. Temalar mağazasına gelip şunları siliyorum. Ana ekrana uygula diyeceğim bunu. Direkt ben widget'ımızı da uygulayacak. Resmimizi değiştirdi. Ee, burada bir tane widget olması gerekiyordu. Hemen klasik widget'ımızı koyup tekrar temayı uygula diyeceğiz. Widget olmadığı için widget uygulamadı. Hemen geliyoruz ekranımıza. Burada gördüğünüz gibi en son çalacak alarmı, yani ilk başta çalacak alarmı gösteriyor burada. Müzik uygulaması her zaman aynı mantıkta çalışıyor. Tekrar etmeme gerek yok. Burada batarya kapasitemizi gösteriyor. Üstüne basınca attığımız adımı gösteriyor. Şuradaki Xiaomi'nin kendi adımlar uygulamasındaki adımları baz alarak gösteriyor.
Hani ben mesela e, akıllı saat kullanıyorum. Akıllı saatteki adımları almıyor maalesef. Orada daha doğru adımları ölçüyor. Burada yine aynı şekilde dijital olarak saatimizi gösteriyor. Üstüne bastığımızda alarmlarımızı ayarlayabiliyoruz. Küçük bir şekilde burada hava durumunu koymuş. Buraya bir de tarih koymuş ama Xiaomi'nin özelliğinden kaynaklı burada tarihin içine girilemiyor hiçbir zaman. Hemen bu widget'ı da siliyoruz arkadaşlar. Beşinci widget'ımıza gelelim. İsmini tam okuyamadığım bir widget. Beşinci widget'ımız bu temanın widget'ı. Hemen buna da basıyoruz. Şöyle eski tip bir dijital saat görünümü var. Burada e, gündüz gece olduğunda burada değişiyor. Bu güneş aya dönüyor. Karanlık bir ay oluyor. Burada hava durumumuzun derecesi, burada bulunduğumuz lokasyon yer alıyor. Bu da güzel bir widget olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani temalarımızın widgetları çok güzel widgetları oluyor. Ben beğendiğim, kullandığım temaların widgetlarını sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Aşağıdaki abone ol butonundan abone olursanız çok memnun olurum. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmanızı ve yorum yapmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.